Kalbimle baş başa düşündüm demin. Artık bir sihirsiz nefes gibisin. Şimdi ta derinlerde bomboş kalbimin akisleri sönmüş bir ses gibisin. Maziye karışıp sevda yeminim, bir anda unuttu seni, eminim. Kalbimde kalbine yok bile kinim. Bence artık sen de herkes gibisin. Var mı daha ağır yük, zamanı çekmek kadar? Yaşama sebebimsin, su kadar, ekmek kadar. Ayrılığın, özlemin, her şeyin bir hazzı var. Seni anmak da güzel, seni beklemek kadar. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık, neye yarar?